Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Değerli dinleyiciler, hepinizi selamlıyorum. Bugün de Üstad Ali Ulvi Kurucu Beyefendinin Ertuğrul Düzdağ'ın hazırlamış olduğu hatıratının yenilerde çıkan 5. cildi üzerinden konuşacağız. Tabii videonun çok uzamaması adına Ali Ulvi Bey'i tanıtım kısmını çok uzun tutmuyorum. Kendisi aslen Konyalı. Hacı Veys Efendi'nin torunu, Hacı Veyiszade Mustafa Efendi'nin de yeğeni. 1930'lu yıllarda babasıyla beraber Medine'ye daha iyi dinlerini yaşamak için hicret ediyorlar. Kendisinin eğitim dönemi ve o döneme ilişkin hatıratları 1, 2, 3, 4, 5 olarak çıkmıştı. Onun 1, 2, 3 kısmı daha eski tarihlerde yaşadıkları kendi hayat hikayesini anlatıyor. Dördüncüden itibaren biraz fikirleri ve tanıştığı kişilerle ilgili yorumları var. Dördüncü kitaba ilişkinde ben Dünya Bizim sitesinde bir tanıtım yazısı yazmıştım. Dileyenler oradan da okuyabilir. Tabii esasında bu kitapları çok detaylı şekilde okumak, arada tekrar tekrar okumak gerekiyor. Çünkü Ali Ulvi Bey bir dava insanı, bir mütefekkir, aynı zamanda şairlik yönü var. Çok hassas bir insan, duygulu bir insan, salih bir insan, derviş bir insan, Müslümanların dertlerini dert edinmiş bir insan. Bunları ifade etmek istemiş. İslam dünyası Medine'de yaşaması hasebiyle İslam dünyasının her tarafından gelen her çeşit insanla görüşmüş. Onlara fikirlerini karşılıklı müzakere etme imkanı bulmuş. Bu büyük bir fırsat. Herkesin kendisinden sitayişle bahsettiği, hakkında en olumsuz bir yorumun dahi bulunmadığı güzel bir insan, bir değer. Bu değeri tanımamız gerekiyor. Bu Ertuğrul Düzdağ'ın hazırlamış olduğu bu hatırat serisi de bence Türkiye'de basılmış güzel hatıratlar içinde en önde sıralarda da yer alıyor. Takdir edilmesi lazım. Burada Ertuğrul Bey'in de çok büyük bir gayreti var. Allah ondan da razı olsun. Sağlıklı uzun ömürler versin. Bu 4 ile 5. cilt biraz geç çıktı. Hatta bu 5. cilt epey bir ara verdikten sonra çıktı. Bakalım Ertuğrul Bey bazı fotoğraflarla falan belki bir ek ciltte yapabilirim diyor ama yapabilirsem diyor. İnşallah yapabilir.
Şimdi bu kitapta da çeşitli işte Muhammed İkbal'den başlamak üzere tanıştığı kişilerle ilgili bazı konuşmaları ve yorumları var. Şöyle kısaca bazı önemli gördüğüm kısımları sizle paylaşayım. Buranın başında Doktor Muhammed Nasır, eski Endonezya Başbakanı'yla bir konuşması geçiyor. Orada uzunca bir süre Endonezya Başbakanı Türkiye'deki gelişmeleri, inkılaplarla ilişkin değerlendirmeler yapıyor. Sonra diyor ki, ecdadınızın ihlası sizi kurtardı. Bu uzun mukaddimeden sonra şöyle bir netice çıkarmak isterim. İslam'ın düşmanlarının inkılaplardan bekledikleri şu idi. Bunca yıldır batılılaşma adına icra edilen inkılap silindiri altında ezilen Türkiye'den hacca gelecek bir kimsenin çıkmaması şöyle dursun, Allah diyen bile kalmayacak. Fakat Allah'a hesapsız şükürler olsun ki bu plan muvaffak olmadı. İnşallah da olmayacaktır. Çünkü büyük ve kahraman ecdadınız İslam uğrunda o kadar ihlas ve samimiyetle kan dökmüş ve can vermiştir ki, şehit olurken yaralı kalbini Allah'ına açarak şu yanık ifadelerle niyaz etmiştir. Allah'ım evladı ahfadımın imanı sana emanettir. Onların manevi varlığını senin cemaline tevdi ediyorum. Zira bütün ruhumla inanmış bulunuyorum ki senin hıfz-ı emanetine tevdi edilen bir emanet asla zayi olmaz. Nesillerimiz için dua ederiz. Tabi ecdadımızın duası bizim için çok önemlidir ama biz de dua etmemiz lazım. Aynı zamanda fiili dua etmemiz lazım. Müslümanların hali, gelişimi, gençliğin gelişimi bizim en temel çalışma konumuz olması gerekir. Bir de Şeyh Arabi diye birinden bahsediyor. Onun da şöyle güzel bir şeyi var. Bir gün bir mecliste konuşurken Müslümanların perişanlıkları, esaret ve zilletlerinden kurtulma çareleri konusu konuşulurken o şöyle diyor. Derdi de devasını da ben Bakara suresindeki bir ayette buluyorum. Acaba bu ayet-i kerime ne diye merak ediyorlar. Ayet-i kerimenin mealini veriyor. Tabii o biraz öncesi var. Ey ümmeti Muhammed, sizler de sizden öncekiler gibi Peygamberi Zişan'ın sahabe-i kiramı gibi iman ederseniz Allah'a giden yolu bulur. Esaretten, zilletten, her felaketten kurtulursunuz. Eğer onlar gibi yürümez, onların tuttuğu yolu tutmazsanız ömrünüz felaketle geçer, perişan olursunuz, ihtilaflar sizi paramparça eder. Meali budur. Ayet-i kerimede gördüğümüz gibi demek ki kurtuluşumuzun çaresi sahabe efendilerimiz gibi inanmak ve yaşamaktır. Buna rahmetli Esat Coşan Hoca Efendi Zamane Müslümanlığı değil, sahabe Müslümanlığı derdi. Ve yine birlik şuuru, Müslümanların birlik olması gerektiği, ayrılmama, tefrikaya, ihtilafa düşmememiz gerektiğini de çok güzel ifade etmiş. Yine zamanımızda iman hizmetinde olanlar nasıl davranmalı? Zor vazifeyi almalı, en iyi yapmalı. Herkes kendine sormalı. Ben hakikaten Peygamber Efendimizin tarif ettiği vasıfta mıyım? Gayemize olan hizmetimden memnun muyum? İşte din hizmetkarı gençler yetiştirirken de yetiştirmeyi din borcu bilmelidir. Sadece yaşayan değil, yaşatan bir gençlik olmalıdır. Her sahada İslam'a teslim ve örnek olmak lazım. Vaktiyle bir zata bir kelimeyle dervişi tarif eder misiniz diye sormuşlar. Cevabı hazır asker olmuş. Evet, madem ki derviş hazır askerdir, o halde bütün müminler hazır asker olmalıdır. Hizmetin her yönüne, en ağır ve mesuliyetli vazifelere bile talip olmalıdır. Verilen vazifeyi de en iyi şekilde yapan insan olmalıdır. Şimdi dava budur yani. Dervişi de çok güzel tarif etmiş. Bunu biraz önce de bahsettik. Yine rahmetli Esat Coşan Hoca da bunu sık sık tekrar ederdi. Derviş hazır askerdir diye. Bizim davamızda, İslam davasında Müslümanların çok donanımlı olması gerekiyor. Yani donanımsız olmuyor. Teknik, ilmi, her konuda, kültür konusunda donanımlı olmamız gerekiyor. Yine gerçek İslam dünyasına kanaat önderi olabilecek insanların dediği bir husus vardır. Bu çok önemlidir. Müslüman birliği din borcudur. Ali Ulvi Bey de aynısını diyor rahmetli. Çekilen bunca dertlerin devası olan vahdetle memleketimizde inanç ve ruh birliği teşekkül eder. Ruh birliğinden gaye ve hedef birliği bayraklaşmış olur. İşte sohbetlerimde acizane üzerinde hassasiyetle durduğum Müslüman birliğini bir din borcu telakki etmekteyim. Yüce Peygamberimizin ümmetinden beklediği de şehadet getiren her Müslüman kalbin bu duygu ile atması ve her mümin ruhun yüce davanın bu kutsi alevinde yanması değil midir? Müslümanların birliğini her Müslüman isteyecek. Böyle şöyledir, böyledir eleştiriler, biz ayrıyız, başka hedeflerde, başka yerlerde gezmek bir Müslümana yakışmaz. Şimdi burada kitabın içinde merhum Ali Ulvi Bey'in şiirleri, şiir üzerine görüşleri de var. Bu konularda biliyorsunuz. Şimdi Ali Ulvi Bey şiirlerinde Türk kelimesini kullanır her zaman. Şimdi burada mesela Türk gençliğine diye bir şiir var. Türk hakimine diye şiir var.
Bu konular geçer. Şimdi esas milliyetçilik Ali Ulvi Bey'in milliyetçiliğidir. Bugün biz yanlış anlıyoruz. Türk kelimesini kullanmaktan da imtina etmez. Fakat içi İslam'dır. Şiire bakalım. Türk gençliğine şiirde. Hıfzalan duyguların bak ne ilahi ne derin, o mukaddes heyecanlarla coşan hamlelerin. Yıkacak burcunu dinsizliğin artık yıkacak, fışkırıp ünlü yiğitler mezarından çıkacak. Maneviyatına, vicdanına, imanına denk arkadaş bulmalısın çünkü temiz bir örnek. Daha uzun fakat içinde İslam var. Gerçek milliyetçilik içinde İslam olandır. Bugün bir takım şekillerle efendim on dövme yaptırarak, tişörte bastırarak, koldaki bileklikte takarak bazı Göktürk yazıtı olduğunu iddia ediyorlar. Oralardan yazıları koyarak. Bunların hiçbiri bir milliyetçilik değildir. Yine milliyetçiliği ancak imanlı bir insandan öğrenebiliriz. Milliyetçiliği gerçekten öğrenmek isteyen bir insan varsa vatan hasretiyle uzakta yaşamış bir insan olan rahmetli Ali Ulvi Bey'den öğrensin. Bugün hiçbir inanç değeri kabul etmeyen insanların milliyetçilik fikirlerine itibar edilemez. Yani ülkemizde maalesef ben bazen görürüm. Ben de okumuşumdur. Kendisinin tarihi araştırmalarını da takdir ederim ama bizim milliyetçiliğimiz için mesela bir Atsız referans olacak bir isim değildir. Yanlış yerlerde oyalanmaya gerek yok. Yani gerçekten bu konuda Ali Ulvi Bey gibi vatana hizmet eden, bunları hissiyatıyla çok güzel ifade eden insanlardan öğrenmek lazım. Bu konuyu da ifade etmek istedim. Bu da önemli çünkü <clears throat> maalesef bu da böyle çoğu zaman sloganik ve şekilci bir şeye ilgilendiriyor ve dindar insanların sanki milletine düşman olduğu, milletini sevmediği, efendim değişik ithamlara maruz kalıyor. Bunların da gerçekçi olmadığını belirtmek istedim. Şiirleri de Ali Ulvi Bey'in çok güzeldir, fikirleri de çok güzeldir. Bu 5 eseri mutlaka ve mutlaka okuyun. Allah kendisinden razı olsun, gani gani rahmet eylesin. Ülkemize ve milletimize de Medine-i Münevvere'den 4. ciltte diyordu. Devamlı dua ediyorum diyordu. Ali Ulvi Bey'in o mübarek beldelerdeki dualarına da inşallah mazhar olmuşuzdur. Biz de kendisine dua edelim bu Ramazan günü. Ruhu için Fatihalar, ecdadı için Fatihalar okuyalım. Hayırlı Ramazanlar. Görüşmek dileğiyle.